Bu arada. Kanser eden Twitch montajı.
Ananı sikim, öyle bir atlayış var mı? At sen manyak mısın ya?
Zaman mesela.
Lan, az önce oynadığımız oyun değil miydi o ya?
Şuna bak şuna, sikerim ha, çıkarım bak havaya, gelmeyin lan.
Bak bu montaj işte. Ye sormuşsun ya ne yapayım diye. Bak bu montaj.
Selamun aleyküm.
Ananı sikim, ne oluyor? Lan ne yapıyorsun? Lan topaç gibi sektiriyorlar ya.
Abi. Marvel abi. Abi Spiderman. Öyle bir şey yaşanmaz oğlum.
Abi senin dişlerin nerede diye e, yayının başından beri on beşinci defa yine soru geldi. Birini cevaplamak istiyorum artık ki diğerleri de merakını gidersin. Anınızın amında.
Ananı sikeyim.
Allah
O neydi abi? O ben miydim? O neydi? Siktir git.
Ananı sikeyim.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin. Aboneyi boş verin.
Koçum artık gizlilik gibi bir endişem yok benim. Hani onu bilin diye söylüyorum.
Oğlum Kemal abi e, e.
Belanı sikerim, siktir git hadi evden çık.
Sana ne oğlum, istediğim zaman çıkarmıyorum.
Bu sen misin gerçekten falan? Lan sus sus konuşayım bir. Dur bir dur alo. Oğlum duymuyor musun beni?
Ya kapanan kapı, korkma artık. Akupuku bebe çuku bebe.
Şurası da dolu.
Piyano solo. Daha çok bu tür videolar istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz.
Lan oğlum niye videonun
Nokta nokta nokta.
Güzel yapmış lan. Aferin Emirkan. Al linkini de atayım. Beni de bir daha amcık öyle bir tane bir saniye koyma koyuyorsan. Hem promote ettiriyorsun, içine bir iki tane bir şey koy bari.
İzlemem lan, ne dördü? İnleyen Beygir ikinci ayını <laughs> İnleyen Beygir ne lan? İnleyen Beygir ikinci ayını yenilemiş. Teşekkür ederim Prime'la. Tempra yirmi iki beş lira yollamış. İlk bağışım sana helal olsun. Sarı saçlım mavi gözlüm. Canımsın kardeşim. İzlemem lan. Yeter ya. Bıktık ulan Kemal'i görmekten. Ne dörtmüş arkadaşım, ne dörtmüş bu ya.
Emirkan.
Dört nerede?
Emirkan. Bana ulaş. Bana gerçekten mail at.
Ha, Fani Mamutçu alacaksın değil mi kendine ha? Ha, tabii bak o yüzden işte bu Feritler, Meritler, Kemaller çok. Kaç para veriyorlar oğlum sana? Koy bir dahakine benim o yarrak gibi olmuş yazısını, bak bekleyeceğim onu ha.
Ne bir de
Bak şimdi nasıl çarpılacak. Çık.
Seri gördün mü?
Bayağı iyi kullanıyor programı yalnız ha, helal olsun.
Turuncu siyah. Şurada şey olacak, A W P Asimov. Burada P doksan. Ee, şuraya bir moni şey L D ekran. Orada gelen sablar çıksın. Bir de ışıklar koyduk mu tamam ya. O ama o ama
üç yüz altı yüz dokuz yüz dolar. yüz dolar zarardayım.
Şuraya bir moni şey L D K. Orada gelen sablar çıksın. Bir de ışıklar koyduk mu tamam ya. A W P Asimov. Burada P doksan.
Bir şey söyleyeceğim, niye <laughs> niye böyle bir şey yapmış?
Ya ne demek yumurta kafa ya?
Her yerden ah çekesim var ya. Her şeyin Kaç para aldın lan Elraenn'den? Bu kadar uzun koyulur mu?
Sevmiyorsun. Lan bir şey.
Ben sana rakun oyuncak aldım.
Biliyor musun?
Senin ananı
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Kemal tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
U S A yazıyor.
Baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor. Kemal.
Kural koyuyorum. Silah çıkaran orospu çocuğudur abi, net.
Burada LoL'e bir giriyorsun böyle ağla orospu çocuğu falan yazıyor işte, böyle gidip gaza gelme ya. Necati'ye benziyor lan bu. Çok güzel dans ediyor çocuk ya. Üç mü? E yeter ya. Kirigaya mıydı bu? Bakayım. Evet. Üçü izlemişimdir ben belki. Ay aman bütün chat üç istiyor. Açmazsa ayıp olur şimdi.
Emirkan.
Açtım açtım dur.
Oğlum zamanı geriye alın. Zaman geriye aksın. Döndük mü şu an?
Selena değil miydi?
Ne dedi?
Döndük mü şu an?
Selena değil miydi?
Anlamı duymadım.
Lan manyak parasını ödemişim niye? Hayır! Siktir git lan bu evden!
Dolar yükselmiş mi? Bana ne amına koyayım, zaten hep Prime'la sab oluyor. İşte bu. Ara...
Silah fırladı amına kafama.
<laughs> Bir de o bakış var ya.
Lan şunu al artık! Lanet olsun! Sık sık tanka sık! Bir bomba atsa belamı siker.
Bu gördüğünüz tank öldüren İkinci Dünya Savaşı'nda yüzlerce tankı öldürmüştür.
Ananı sikeyim.
Gerizekalılar nasıl tokuşuyorsunuz ya?
Hi, Phil Swift here for Flex Tape, the super strong waterproof tape.
E, üçü beğenmedim. Üç sonradan geliştirmiş çocuk kendini.
Ben bu arada hiç küfür etmem Tony Stark. Senin anan sikişiyor.
Ya başladı şimdi iki diye ya. Ya German video mu attı yine?